Ben Yusuf Altay, Makine Teorisi 5. Makine Teorisi Projesi'nin 5. sorusunu açıklayacağım. Öncelikle size şunu söyleyeyim. 5. soruda bizden aynı mekanizmanın sadece ED uzvunun aynı sistemde taradığı bir sistem üretmemizi istiyorlar dört çubuk mekanizmasından. Ben biraz daha hızlı olması için sistemi önceden çizdim ve ölü konumlardaki açıları buldum. Ölü konumlar dediğimiz aslında doğrultuların üst üste bindiği veya dimdik olduğu noktalar. Bu dimdik olduğu noktaları bulduğumuzda derecenin 266.34'ün, Theta 2'nin 266,34 olduğunu, Theta 6'nın ise 250, 258,69 olduğunu, bir de aynı anda bunun üst üste bindiği bir noktayı da ele alacağım. Onu da hemen şöyle, bunu da hemen üretmiştim aynı zamanda. Şöyle ilişki eklediğimde zaten aynı doğrultuda olduklarını görmekteyim. Hemen akıllı ölçeklendirme yapıp ölçülerine bakacağım. 95,11. Aynı zamanda da Theta 2'nin değeri ise 288,22. Şimdi bu değerleri bildiğimize göre aynı zamanda bunu MATLAB'dan da doğrulayıp bir kesinlik sağlamak istedim. MATLAB kodumu arkada çalıştırdığımda 95 derecede 288,22, 266. derecede ise 258,69 olduğunu elde ettim. Yani bu sistem doğru. Şimdi bizden istenen ED uzvunun sabit bırakılması, ancak bunun az önce de bahsettiğimiz gibi aynı bir T gidiş T dönüşün bir olduğu bir mekanizma tasarlanıyor. Bunun için hemen bir solid dosyası kurmuştum. Şöyle bildiğimiz birinci açının 258,69, ikinci açının ise 288,22 oldu. Ardından ben merkez noktanın 450 sağda olduğunu ve ne kadar aşağı ineceğini normalde bilmemekteydim. Ancak ben şunu bilmekteyim. Buradaki T gidiş T dönüşe eşit olması için, 1 olması için buradan iki noktanın da kesişmesi gerektiğini bilmekteydim. O yüzden ben bu doğruyu bildiğimiz full uzattım. Şöyle bir cisim, bildiğimiz bu çubuğu çizdim. Ardından bunları objeleri uzatarak buradaki noktayı hesapladım. Bu nokta aslında bizim 450 sağ ve aşağı doğru da 145,56 gitmemizi sağladı. Ben ardından bunun bir ileri tasarımı olan şöyle dört çubuk mekanizmasına dönüştürmek için şöyle upuzun çizgiyi şöyle bir hesaplama yaptım. L3 değeri artı L4 değerinin aslında şurada L3 artı L4'ün 485'e, ancak bir de L3 eksi L4'ün de 394'e eşit olduğunu anladım. Sonra ben bunları taraf tarafa vektör olarak topladığımda iki tane L3 ve L4 değeri buldum. Bu L3 ve L4 değerlerini iki çubukta ayırdım. L3 değerimin 45,87, L4 değerimin de 440,31 olduğunu buldum. Ve şuradaki 180 derecemiz durmaktaydı. Ve ardından bunu buraya sabitlediğimde bildiğimiz bir dört çubuk mekanizması elde etmiş oldum. Ve bunun aynısı gidiş gelişi eşitti.
Aynı zamanda ben bunu noktalarını da sabitledim. Sistemin aynı şekilde çalıştırdım. Ve ben bunu fazladan olarak bir de animasyonunu oluşturdum. Animasyonu da size hemen göstermek isterim. Ders notlarımda bunu hemen size sunacağım. Bunun aynısını videosunu SolidWorks'te yaparak elde etmiştim zaten. Mekanizmayı da çalışır halde sizinle de paylaşmaktayım. İyi akşamlar.